Merhaba arkadaşlar, geçen bölüm Ahmet ve Suzan yaptıkları kaza yüzünden evlenemediler. Fakat gelecek sezon Ahmet ve Suzan, bu kazadan bir süre sonra evlenecekler. Sizlere geçen analiz videomuzda ise, bu kazada kimsenin ölmeyeceğini söylemiştik. Fakat gelecek sezon senaristler, bu kaza sahnesi için bir veda yazabilirler. Eğer senaristler bu kaza sahnesi için bir veda yazarlarsa, büyük ihtimalle Kardeşlerim dizisine veda edecek kişi, Sarp olacak. Zaten Sarp'ın son zamanlarda iyi biri olması da Sarp'ın, Kardeşlerim dizisine veda edebileceği ihtimalini güçlendirdi. Şevval ise, bu kazadan sonra akli dengesini kaybederek veya tutuklanarak Kardeşlerim dizisine veda edecek. Gelecek sezon büyük ihtimalle Şevval gösterilmeyecek ve sadece Şevval'ın başına ne geldiği anlatılacak. Ayrıca gelecek sezon Kardeşlerim dizisinde bir zaman atlaması yaşanabilir. Eğer bir zaman atlaması yaşanırsa, büyük ihtimalle hastane sahneleri bizlere flashback sahne olarak gösterilecek. Sizce bu kazada kim ölecek? Tahminlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız.